Aleyküm arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber Minecraft'ta hayatta kalmaya çalışacağız.
Hepiniz hoş geldiniz.
Hoş bulduk, hoş bulduk. Arkadaşlar ekranımızı düzelttik. Şimdi bonus sandık da koyduk arkadaşlar.
Bana bak bana. Bir dakika bak şimdi bak izle izle bak.
Ne oldu, ne oldu? İzliyorum.
Gördün? Hadi hadi sandığı aç.
Aa, sende hareketler var. Bir bakayım.
Bak.
Oo, bayağı şey var. Arkadaşlar bonus sandıkta koyduk çünkü çok zor oluyor öbür şekil. Aa, ne oluyor? Sen mi aldın?
Sopaları bana bak.
Tamam, sopaları sen al. Bir tane balta aldım ben.
Ya bende kazma var, sıkıntı yok, ben şunu alayım.
Şöyle bunları. Heh.
Tamam şimdi bak şöyle bak bana bak.
Bonus sandık bayağı iyi oldu.
Bana bak, şu ekmeği bana bırak.
Tamam.
Tamamdır.
Ay, aldın mı?
Mantar gerisi bende, tamam zaten bitti, sandıkları kaz.
Ha, tamam, gerisi sende.
Baltanla sandığı falan kır.
Gerisi sende. Tamam. Bir dakika, kıracağım hemen.
Aynen etrafını kır. Hı. Mükemmel.
Kırıyorum, kırdım.
Aa ben alamam.
Tamam, şimdi.
Ana tamam.
Ay, ben bu arada hayatta kalmaya çalışıktaydım ama oynayacağım.
Hadi yani
Köy bulma, köy bulursak gerçekten çok iyi olur.
köyleri öldüreceğim.
Aha, boğulmuş var burada. Ay, hayır hayır hayır. Aa, boğulmuş boğulmuş boğulmuş.
Geliyorum, dur bak bak.
Nasıl ölüyor?
Kimsin lan? O şeref.
Aşağı gel aşağı.
O şeref.
Aa, çık çık çık. Bekle, geliyorum yardım. Öldürek bu boğulmuş.
Aa, üç kalp götürüyor.
Dur dur, bende balta var ama tahta. Ay hayır.
Aa, öldü. Dur bak ben kalp.
Ha, öldü. Mızrağını alamıyor muyuz?
Bende bir şey kalmadı.
Bir şey yok. Neyse neyse, bu boğulmuşlara hiç bulaşmayalım.
Ha, ben boş boşuna canı.
Çok tehlikeliler. Ay, kim vuruyor? Ha.
Ha, bir ok, bir okçunun kurbanı olduk.
Öldü. Okçu hani? Oç.
Eşyaları. <laughs>
Eşyaları bayağı aldım ben. Gel gel, devam et. Dur sana.
Tamam bak bende kazma yeter mi şimdi? Evet bak.
Sopa vereyim, sopa.
Sopaları bana ver.
Ay, ben nasıl bırakacağım?
Tamam.
Bıraktım.
Başka bir şeye gerek yok. Şimdi sopa aldım mı?
Aldım. Oha oha, kaç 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 kaç.
Kaç kaç. Topukla.
Oğlum bu ne? Bunlar çok vahşet.
Bak zaten
Hayvan gibi vuruyor. Doğduğumuz yere bak ya. Bu boğulmuşların yanında doğduk. Nerede? Geliyor.
içten içe kal. Ya bak bizim şimdi akşam için ev falan yapmamız gerekiyor.
Ay. He.
Na ben maden kazacaktım. Tabi ağaç kıramadım.
Baya baya şey yapmalıyız. Ev falan yapacağız. Arkadaşlar bu arada e, böyle videolar bölümlü bölümlü gelecek.
Ya bu soktuğumun
Çekeceğiz.
soktuğumun dağı da. Tamam hadi gel bak. Ama beni takip et, çok mükemmel bir yer bulacağım şimdi.
Güzel bir ev yapacağız kendimize. Yoksa böyle yaşayamayız. Bir de koyun falan kesip şey yapacağız.
Arkadaşlar zaten biliyorsunuz Minecraft'ta domuz eti yemiyoruz.
Ee, Minecraft'ta da domuz eti.
Kurban Bayramı'na özel çekecektik ya. Olmadı yani. İnek kesecektik Minecraft'ta.
Olmadı. Kurban bayramına özel. Neredesin sen?
Aa.
Aa sen tepeye çıkmışsın. Seni görürsün. Bir dakika. Buraları kırmalıyım.
Gördüm seni, dur geliyorum. Bak yaklaşan birine ayrılmayak.
Şuraları böyle kıracağım. Hep birbirimizden ayrılmıyor. Kaybolsun. Mesela sen.
Gördüm seni, dur. Geliyorum. Bayağı uzaklaşmışız ya. Dur geliyorum.
Şu an senin, senin sesin ekranda geliyor, onu da bilmiyorum. Geliyor mu gelmiyor mu? Ay tam gördüm gördüm. Hadi odun falan kıralım, şey yapalım.
Ya şuradan kır sen. Kırayım, ben kırıyorum.
Ha ben şu şunu öldüreyim.
Diğer ağacı kır.
Kırıyorum. Ay.
Ben şuradan kendime bir balta yapmalıyım. Şuradan önce.
Baya güzel ya, Minecraft videoları baya eğlenceli geçiyor. İnşallah siz de eğlenirsiniz.
Bir tane mi geldi? Vay anasını.
Bu arada kanala abone değilseniz abone olmayı ve like atmayı unutmayın.
Silah. Abone olun.
Evet, abone ol.
Bak, bak bak Bünyamin gel buraya. Gel gel, abone olanlara bu bak.
Abo.
Gel bana bak, bana bak.
Bak.
Abone olanlar için şimdiden
Oo, alkışlıyor.
alkışlıyorum onları. Süpersiniz.
Süperler süperler.
Şimdi ben
Abonemiz az diye bakmayın bu botlar ne yapıyor diye bu salak. Ay.
ben şuradan böyle çıtırından bir balta yapayım.
Odun bizim için çok işe yarayacak. Arkadaşlar bonus sandıksız gerçekten çok zor oldu.
Kılıç. Sopa biraz daha yapayım.
Her şey lazım bir. He, yaptın onu. He, çok iyi olmuş. Nedir adı?
He bak. Ee, tamam al.
Evimiz burası iyi değil mi ev?
Al.
Ev için de güzel bir yer bulmalıyız.
Gel, mükemmel bir yer, yer bulacağım. Sen topla odunlarını, gel benimle.
Hı, tamam. Ama benim baltam kırılmak üzere.
Balta sıkı kırılana kadar kaz, gerisini bana bırak.
He, yaparız değil.
Evet evet. Kendine yap şu odunlardan bir şey yap, şu alet edevat şeyini.
Ay. Odun çok lazım. Kırıyorum ben.
Sesim geliyor mi?
Geliyor. Herhalde geliyordur. Güzel güzel. Bayağı topladık. Arkadaşlar yakında Skywars bölümleri falan da gelecek Minecraft. Bayağı Minecraft bölümleri olacak. Çok eğlen çok eğleneceğiz. Siz de inşallah eğlenirsiniz o bölümlerde.
Ben yaklaşık on altı tane odun topladım. İsterse yavaş yavaş akşam oluyor, gidelim.
Hmm.
Falan şey, ben şuradan kürek de yapacağım bak. Bize kürek yapacağım iki tane.
Akşam olacak ha biraz.
Ha, iki tane kürek yapıyorum.
Bir dakika.
Çok lazım oluyor.
Şunu şuraya koyayım.
Ne oldu şimdi ya? Aa.
Ha tamam, ben de diyorum.
Ne yapacağız şimdi? Tavuk vardı sanki. Aha tavuk.
Kürek yapmışız. Bak mükemmel oldu şimdi bak.
Öldürdüm.
Bak iki kürek yapıyorum, bir tanesini sana vereceğim.
Aa. Tamam. Ben bana balta yapabilirsin tahta.
Yaptım bak, yaptım, gel.
Ba ay ben nasıl çıkamıyorum buradan?
Bak gel bakalım yanıma, neredesin? Hı.
Geldim. Ah bok gibi.
Atıyorum, tut. Gelmedi.
Gel gelmiş de olabilir.
Ne yaptım, geldi.
Ha geldi galiba.
Yakaladı.
Yok bilmiyorum.
Gelmiş elinde tutuyor.
Ha. Evet doğru.
Ay, ikinci küreği attım, dur. İkinci küreği attım.
Dur vereyim.
Ben balta yapmamış mıyım?
Dur veriyorum.
Yapmışım işte, baltaya atacağım.
Baksana. Heh, burada bak. Ay gene bana geldi. Hadi hadi.
Ha sakat işte.
Ha, çok oya çok oyalandık. Bu sefer de balta geldi. Ha balta zaten benim.
Evet. Tamam geldi, hadi gidelim. Küreği şey için yaptım, daha çabuk toprak kazan diye. Ya şuradan aşağı inelim.
Peki.
Bak şuraya. Aşağı. Böyle çok can gitmesin.
Ay, canım çok. Ay ben aşağı direkt atladım. Ay. Oha.
Ölme bak, yeniden doğarsak uzakta doğacak.
He. Evet çok kötü olacak.
Yatak yapmalıyız o yüzden.
Evet. Yatak net yapmalıyız garanti.
Evet. Gel benimle.
Gitme gitme oralara gitme.
Aa. Niye?
Ay. Oralarda boğulmuş falan oluyor.
Yok ben şu an geçtim karşı. Mürekkep balığı var.
Senin yerini bilmiyorum. Ben bir yere sıkıştım.
Dur geleyim sana o zaman. Geleyim, yardım edeyim.
Acele acele akış. Artık ev yapalım. Baya geç oldu. Ev yapma vakti geldi.
Nereye sıkışmışsın?
Ay sıkışmış mı? Açtım açtım açtım. Ay. Ama öyle çıkmıyor. Orayı da kırsan yeter. Ay sanki burada bir... Gel gel akşam oldu, yemin ederim akşam oldu.
Bu geceyi zor atlatacağız. Hadi.
Bu gece idare etmelik şey yapmalıyız. Burada bak burası... Aa bu yer.
Ya gel şu ağacın üzerine gelir. Bak şu. Gel yanıma. Gel, gel şu ağacın üzerine çık biz.
Gelin. Aa dur bu ineği keseyim.
Gel kes kes. Aç, şu an etim yok. Bana bir tane ekmek vermelisin.
Vereceğim vereceğim. Ay ineğin şeyleri sanki şuraya gitti. Neyse neyse gel. Tam akşam oldu yemin ederim ben canavarlardan korkuyorum. Hayır.
Çık çık işte, sana sütünü açmıştım.
Ha tamam açıkmış. Ödüm koptu.
Bak şu a, şuraya gel.
Hadi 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 toprak.
Bak gel. Bugünlük idare edecek ne yapacağız? Gel buraya. Gel, gelsene.
Neredesin? Çok karanlık.
İs.
Yok yok gel burada kısa bir yer şey yapacağım.
Bu ağacın üzerinde yapsak daha mantıklı.
Şöyle.
Yok. Ona göre gideceğim böyle.
Çık oradan çık.
Of. As.
Ne oldu? Çok karanlık, çok sıkıntılı. Ya bende bitti ben şunlar. Geliyor, çıkabiliyor.
Hmm. Of, vay canına. Bu nasıl bir çıkış?
Bir dakika.
Toprak bitti sende. Bir dakika geliyorum.
<coughs> Affedersiniz, özür dilerim. Heh, tamam. Buraya da bir...
Yavaş. Of.
Ay yanlışlıkla vurdum. Işık koydum. Dur.
Bak.
Şurayı da koy. Ay sana vurdum. Önüme geçtim.
Sakin olun.
Heh, buraya toprak koy.
Nereye?
Ya bugün idare edeceğimiz bir yer. Diyeceğim de yatağımız yok, yatağımız yok.
Birbirimizi öldüreceğiz. Bu da birbirimizi. Zaten biz buraya montajla kapatırız. Şey kapasana. Heh, tamam. Sabah olunca size haber ederiz. Dur. Aa, tamam. Hı.
Biz şimdi yatağımız yok ama uyuyormuş gibi videoyu durduracağız.
Mükemmel.
Açınca sabah olacak.
Hadi kendinize iyi bakın.
Arkadaşlar videoyu başlattım. Tünel kazacağım.
<laughs> Ocak yapacağız.
Sabah olmadı ama tünel kazmak için açayım.
Ocak yapacağız. Taş lazım. Dur.
Ay çok kazma yat valla.
Şu kazmayı atıyorum. Tut.
Aha aldım.
Geldi.
Aldım tamam.
Aldım. Kır, kır o taşları, gel yukarı. Bak.
Tamam.
Bunu açayım.
Ay. Evet tamam. Sandım oyunun dibine ışınlandım. Yok.
Soldu.
<laughs>
Ben böyle hayatın ama.
Ama kazmamız gidecek. Bayağı iyi. Ay ne oldu? Aşağı.
Bunu sakın vurma. Bir dakika bak bak. Bak şuradan.
Sen e, toprak koy, toprak falan koy.
Kalk önüne.
Ha, zıplayayım. Koy.
Bak ne yapak biliyorsun. Şu taşı kır. Kır taşı kır.
Ay. Dur dur dur. Arkadaş öldürdüm. Bir dakika. Dur daha iyi oldu, daha iyi oldu.
Hoş geldin bak. Bak yine geldim, sen öldürürsen yerim belanı.
Dur aşağı inme, aşağı inme, aşağı, aşağı. Oğlum yanlışlıkla öldürdüm.
Dur bak geldim.
Sandım gelemeyeceksin ha. E canın birdi, o yüzden öldürdüm.
Boş ver, iyi öldü ya. Zaten açtım. Bak şimdi sen bu çukura çukura eşya meşya ben toplayayım, lazım olur.
Baya eşyalarını almış. Oha elli üç tane şey var. Bundan var.
Örümcek var, dur dur.
Ay kapatmalıyım. Dur. Kapattım.
Tamam.
Sabah olunca ay!
Ama buradan gelmiş. Vur bana, vur vur. Ana. Vur vur vur.
Vuruyorum vuruyorum vuruyorum. Ya ağzına sıçayım ya.
Hayır öldüm.
Ağzına sıçayım ben bu iş. Ya toplar top. Bu zombiler top.
Geliyorum ama çok uzak.
Ay.
Bak doğum noktasının ben ağzına sıçayım. Tamam. O yüzden yatak lazımdı bak.
E ya yatak lazım, sabah olmuyor iki saat. Sabah ilk işimiz yatak ve ev.
Tamam arkadaşlar, burada videoyu durduracağım. Size sabah olsun, yoksa bu video burada bitmez.
E yoksa olmaz, yoksa olmaz, evet.
Ben de onu bulacağım.
Arkadaşlar videoyu tekrardan başlattık. Ee, evet, tekrardan hoş geldiniz.
Hepinize yine hoş geldiniz. Açılmıyor lan. Bak bak. Arkadaşlar biraz sesi de düzelttim o zamana kadar. İnşallah daha güzel geliyordur. Bir dakika.
Ben şunları kıracağım.
Aa dur dur dur. Gel burada koyun vardı sanki.
İlk işimiz ev yapacağız.
Bak sanki.
He, koyun vardı. Ben gördüm zaten. Sabah oldu, tekrar açtık videoyu.
Hah tamam, örümcekmiş.
Ya inşallah bu olmuş çıkmaz. Yemin ederim yaratıcı olsa tüm sinirimi çıkartacağım onlardan.
<laughs> Mükemmel. Şimdi bak.
Aha bu e, köpekler burada var. Ay creeper creeper.
Çok büyük bir e
Ananı.
patladı.
Ananı creeper ananı.
Patladı mı?
Ha?
Patladı.
Bir canım gitti sadece. Bak hele etraf creeper dolu. Sizin de ağzınıza sıçacağım. Ama bunlar da vuruyor ha. Siz siz.
Bunlar tükürüyor bak.
Tükürükleri bir boka yaramıyor.
Bak iki tükürükte bir yarın kalbin gider ha.
Git. Bot gibiler.
Senin bak.
Ay.
Gel.
Sana vurdum.
Aa deri ve ip. Minecraft'ta nadir bulunan şey deri ve iptir ha.
Ha.
Yok deri değil ip.
Deri, deri değil ip. İp çok nadir.
İp.
Ne oldu? Ay creeper creeper creeper.
Sıçtık.
Ay. Gelebilirsin.
Tabi tabi. Ya seni ben hep ölüyorum.
Bu oç.
Niye lan?
Creeper oç. Gel gel Allah aşkına gel, yemin ederim akşam olunca bu sefer kurtulamayız. Hemen gel yanıma acil.
Koşuyorum.
Ben de o zamana kadar bunları kıracağım.
Ben yakınım zaten. Aa geliyorum. Bak sen onları kır, ben de eşyalarımı alıp gideyim. Bak oradan şey iskelet sıkıyor pezevenk.
Ya bu yanmadı bu iskelet ibnesi.
Oha.
Ben bu iskeleti yakalasam. Hepsinden sinirimi çıkartacağım yaratıcı.
<laughs> Bak bak.
Şaka şaka bu şeyi tabi yapmayacağız. Bu haritada yaratıcı yapmayacağız.
Ee, arkadaşlar.
Böyle bırakacağız, bir dahaki videoda devam edeceğiz.
Evet.
İnşallah bu videoda ev yapabilirsek çok iyi olur ha.
Arkadaşlar gelecek videolarımızda da sunucuları oynayacağız. Minecraft sunucularında şey yapacağım.
E, bazı videolarımızda bazen de şey çekeceğiz normal. Aldın hadi. Gel. Aldın. Aha oradasın ha.
Öldüreyim dedim. Öldüresim geldi.
Gel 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 hemen gel hemen gel. Artık gel güzel bir yer bulalım. Aha vallahi koyun. Sen şimdi naneyi yemedin mi önce? Aa bende kılıç olsaydı çok iyi olur.
Hadi.
Vallahi çok iyi oldu koyun. Bir beyaz koyun daha. Bir dakika say. Aha yün vermiş. Sandım yün vermemiş.
Mükemmel. Bak.
Uf çok kötü olurdu.
Şu gerizekalı boğulmuş intihar ediyor.
Hadi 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 gidelim.
Neredesin? Ha tam buldum seni. Geliyorum. Sakın ayrılma bak dur.
Hadi hadi.
Oo zı bak zı. Arkadaşlar.
Örümceklere karışmayalım. Aa, ay vuruyor, ibne vuruyor. Niye vuruyor? Oç.
Yanına yaklaşınca vuruyormuş pezevenk. Hadi bak bir seviye oldum.
Hadi hadi gidelim artık. Ben iki seviyeyim.
Gel takip et beni.
Ya niye çıkamıyorum? Kanka yapmayın.
<laughs> Gel buraya.
Bokunu götürün. Bok etmeyin oyunu. Gel hadi ev yapacağız. Bu kadar yeter. Aa köpek.
Sakın vurma bizi yer.
Köpeği öldüreyim. Ye, yiyebilir.
Çok güzel, çok iyi hasar veriyor.
Hı. Gel o zaman devam edelim.
<laughs>
Aa gel burası olmaz. Ya ama çok çok fazla ağaç var ya.
Burada boğuluruz.
Ormana geldik.
Bak bak sanki mükemmel bir yer buldum.
Oha benim hiç yemeğim yok.
Evet gel gel.
Hani seni görmüyorum.
Bak şuralar olur. Hı. Buradayım dur. Bekle geliyorum. Sen benim şey adı gizli yapmışsın ondandır. Ben seni adından dolayı götürdüm. Arkandayım.
Heh. Hadi neresi güzel?
Gel beni takip et.
Geliyor. Takip ediyorum hadi. Acele ama akşam olacak. Çok çabuk akşam oluyor ya.
Şuralar bak iki tane inek de var.
Oha gel. Gel efsane yer, fıstık gibi.
Bu nedir o?
Benim ye yiyeceğim hiç yok.
Çürük et yolda dolduruyor.
Çürük et sanki beni daha çok aç yaptı. Şöyle. Şöyle şöyle. Sen de şöyle gel. Şöyle geçersem sen de buradan yolumdan çık kanka.
Biraz daha deri zırh toplasam deri zırh yapacağım. Deri. Ben az önce iki bir ineği aldım da bir ineği kurban ettim de yani diğerine de bilmiyorum.
Nerede bu inekler? İnek sanki aşağıda bir tane. Neyse neyse gel burada evimizi yapalım. Bende bunlardan bayağı var.
Ha bak koyun.
Aha, beyaz koyun.
Tamam sen git ben koyunu. He.
O tamam, bende de bir tane yün var. Ben ev yapacağım. Şu anlık küçük ev yapalım.
Ben şunu alayım önce. Bak şu çak çakıl taşları mükemmel. Onlardan çok çakmak taşı falan yaparım. Çakmak ihtiyacım olur. Gel buraya. Gafil alacağım onu.
Ha, boğulmuş peşme ver. Dur dur dur.
Şöyle sen de gel buraya.
Sen şu an ne yapıyorsun yani iş olarak?
Eşya olarak ben bir ev yapıyorum. Şu anlık küçük ev yapacağım. Bir dahaki videoda baya geliştirmeye çalışacağız. Baya geliştireceğiz evimizi falan.
Çakmak taşı topladım.
Ay ama böyle de sanki çok küçük.
Bir demir, bir demir bulsam var ya.
Demir.
Bir demircik.
Ne yaparız demir bir tane.
Çakmak.
Aa, çakmak çok iyi. Çakmağı sınırsız kullanabileceğiz.
Yok yok o kadar değil.
İyi bitene kadar. Yaratıcıya gerçekten alışığım ben.
Ayrıca hileli oynuyoruz yani.
Gel şeyleri ver bana.
Ben Minecraft'ta seksen beş milyon vermem yani.
Evet. altmış yetmiş T L.
Evet yetmiş T L'de. Bak şu tavuğu dedim. Bak sen yap. Bak dur hatta dur. Ya bak sana biraz daha vereyim. Sen yap. Ben burada yemek meyve kabul edeceğim. Ocak falan yapacağım.
Hadi bana ver bu tuğlalardan. Küçük bir ev yapacağız şu an. Aha. Sende bayağı vardı. Hadi hadi hadi.
Ben oyun bug'a girdi.
Hadi hadi hadi. Domuz var ama domuzu keselim.
Aa, pezevenk köpeği. Benim koyunu avlıyor.
Koyunu öldürdün.
Aha.
O çok iyi oldu. Yün çıktı içinde.
Bakayım. Kaç tane? Bir tane çıkmış.
Zaten bende de bir tane var.
İki tane veriyor bazen. Neyse arkadaşlar bakıyoruz şöyle devam ediyoruz. Sende taş var mı?
Videomuz yirmi dakika oldu ha.
Sen sen taş toplamadın mı?
Taş çok az toplayabildim. Videomuzu burada bitirelim mi?
Arkadaşlar.
Burayı da yapalım. Videomuzu burada bitirelim. Bir dahaki videoda çok geliştirelim.
<laughs> Ekmek çıktı. <laughs> Sen bana şu taşları alsana ya.
Ya sen de biraz yapacaksın.
Yok onlar değil, onlar değil. Kırık taş.
Kırık taş.
Ocak falan çok şey.
Hepsini yap. Neyse böyle devam edelim. Şöyle ben...
Evet arkadaşlar birazdan videoyu sonlandırırız. Çok sıkmıyoruz.
Ay çık çık. Aşırı uzun olunca bizi izlerler. Oo bayağı oldu. Ay ya şeylerin yarısını yanlış koydum. Neydi tuğla?
Beğendiyseniz takip edin ha.
Abone ol.
Takip etmeden geçmeyin. Bak.
Ay. Bunları da kırdım. Şöyle.
Ha, mükemmel gitti arkadaşlar.
Oo güzel oldu ha. Gerçekten güzel oldu.
Serinin devamı gelecek.
Evet, net gelecek zaten. Arkadaşlar videomuzu burada bitireceğiz ama gerçekten efsane bir video oldu. Baya baya geliştiremedik ama bir sürü eşya bulduk. Keyifli geçti. Yani umarım videomuzu beğenmişsinizdir. Bir dahaki videoda evimizi daha çok geliştireceğiz. Videomuzu da yani videomuzu da güzel yapacağız. Baya şey yapacağız.
Gel buraya dur.
Umarım videomuzu beğenmişsinizdir.
Gel şu.
Hoşça kalın arkadaşlar.
Kim